Bu iktidar neden böyle yapıyor? Bir Türk insanı olarak Türk milletine, Türkiye'ye kastı nedir? Nereden emir mi alıyor demiş değerli izleyicimiz hanımefendi. Tabii bu iktidar neden böyle yapıyor deyince herhalde cevabı şu olabilir. Yani bir rejim değişikliği isteği var. Bu rejim değişikliği Cumhuriyetten intikam alma mı? Rejimin temelini ortadan kaldırıp kendi arzularına, ideolojilerine uygun bir ülke yaratmak mı? Bu kimin işine yarıyor? Neden acaba Amerika ve Avrupa Birliği kendi çıkarını bu yolda arıyor ve buluyor? Bunları bizim yurttaşımızın düşünmesi lazım. Gerçekten nereden destek alıyorlar? Neden bu destekle bu hevesler ortaya çıkıyor? Bunun cevabı tek. Yine aynı şeyi söylemek durumundayım. Halkın gücü birleşmeden geçiyor ve o birleşme, örgütleşme lafı çok doğruydu Dursun Bey'in söylediği. İşte o örgütlü birlik, beraberlik herhalde çok hevesi engelleyecek tek nedendir diye düşünüyorum. Kıbrıs seçimleri yorumunuz demişsiniz. Kıbrıs seçimleri yorumum şudur. Bu 1930'larda çevrilmiş bir çok güzel bir film vardı. Bir Millet Uyanıyor filmiydi. Bir Millet Uyanıyor, gerçekte Kurtuluş Savaşı'nın öyküsünü anlatıyordu. Benim ilk yorumum bu seçim sonucunu Antalya'da aldık. Oradaki yorum da o, bir millet Kıbrıs'ta uyandı. Bir millet nasıl uyanır? İşte böyle uyanır. Çünkü aldığımız bilgiler o seçimlerden önce Türk hükümeti artı Avrupa Birliği bu seçimleri mevcut Cumhurbaşkanı'nın, ki o Cumhurbaşkanı kendi devleti kurulduğu zaman gözyaşı döken bir başkandı.
Millet uyandı. Millet akıtılan bütün paraya rağmen, Türk desteğine rağmen oyunu kendi onurunu savunan bir evladına oy verdi. Onun için o bir uyanmadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin önümüzdeki seçim tahmininiz herhalde bütün bu gün boyu söylediğim, biraz önce okuduğum bu özlemlerin, bu isteklerin, bu doğrudan doğruya rejimi değiştirme heveslerinin bu seçimde sona ereceği inancındayım, tahminim de o. Evet, bir diğer saygın izleyicimiz de şunu söylüyor, evvela bana teşekkür ediyor, ben size teşekkür ederim. Üzülerek söylemem gerekirse halkımızın başına örülen çoraplar bir kısım sözde aydın ve hukukçular eliyle olmaktadır. Doğrudur. Sizce yapılanlar sadece bu iktidar tarafından mı gerçekleştiriliyor? Yoksa biz dış gücün plan ve katkılarıyla da söz konusu olabilir mi? Hayır, olabilir mi bir tahminden ibaret kalır. Çok net olarak ifade edeyim. Elbette ki o plan ve katkılarıyla olmaktadır. Onun için biz bunu bir kez daha yaşadık. Kurtuluş Savaşı'nın başlangıç bölümünü şöyle bir düşünün. Yani 1918'de 1920 arasındaki dönemi şöyle bir düşünün. O tarihteki basını düşünün. O tarihteki Amerikan muhipleri, İngiliz muhipleri, Rahip Frere, Molla Said, bunları düşünün. Ama bunların hiçbirisi başarıya ulaşmadı. Eğer millet kendi onurunu dışarının planına ve katkısına teslim edecek bir millet olmadığını Kurtuluş Savaşı'nda nasıl kanıtladıysa, şimdi önümüzdeki manzarada da aynı uyanıklıkla, aynı güçlülükle bunu da boşa çıkaracaktır. Düşüncem odur.
Anayasa değişikliğinin paket halinde referanduma sunuluşu Anayasa Mahkemesi'nce bir reddetme sebebi olamaz mı demişsiniz. Bunu anlatmaya çalıştım. Hukuk devleti ilkesine aykırıdır. Yani vatandaşın oy kullanırken istediği veya istemediği bölüme oy verme durumunda kalması hukuk devleti ilkesine aykırıdır. Ama hepsi 110 milletvekilinin bulunup bulunmamasına bağlıdır. Eğer onlar 330'u bulursa. Anayasaların ömrünün siyasi partilerin ömürleriyle orantılı olduğunu söylediniz. Bir talihsizlik eseri olarak değişiklik kabul edilirse, yakın bir gelecekte böyle bir şans görüyor musunuz? Soruyorsunuz. Ben anayasaların ömrünün siyasi partilerin ömürleriyle orantılı olduğunu söylemek istemedim. Ben bir siyasi partinin kendi hazırladığı bir anayasayı dayatma biçiminde oya sunulmasını sağlaması halinde o iktidarın ömrüyle doğru orantılı olduğunu söyledim. Ve tıpkı bu anayasa değişikliklerinde olduğu gibi. Onun için öyle sanırım, ben de inşallah derim, bu halk oylamasına gider de orada evet diye çıkmaz. Evet diye çıktığını varsayalım. Ömrü ilk seçimde eğer bu siyasi iktidar iktidardan uzaklaştırılacaksa bu anayasa değişikliğinde ömrü o seçime kadardır. Söylemek istediğim buydu. YSK referandum tarihi için Anayasa Mahkemesi kararının beklenmesini şart koşamaz mı? Hayır, koşamaz. Çünkü bu sürecin nasıl, hangi tarihte başlayacağını bir an önce karar vermek halindedir. Anayasa Mahkemesi kararı arkadan gelir. Siz her şeyden önce o süreci tespit edeceksiniz. Yani bu 60 gündür veya 120 gündür. Bunu söylemek durumundasınız. Hükümet seçimlerde dokunulmazlığın kaldırılacağını vaat etmişti. İktidar oldular, yapmadılar. Doğru. Cumhuriyet savcıları bununla ilgili dava açabilir mi? Açamaz. Üçüncü soru havada kalır. Yani açabilirse neden açmıyor? Açamaz. Nihayet bu bir siyasi karardır ve bunun cevabı sandıkta olur. Yani dokunulmazlığın kaldırılacağını vaat etmişse ve yapmadılarsa, dokunulmazlık sizin için büyük önem taşıyorsa ki taşımalıdır, o zaman verilecek cevap sandıkta ona boyunun ölçüsünü vermektir. Bunun dışında bir çaresi yok.
Bu güzel, yani sorunun biçimi olarak, yazılı yer olarak. NATO ve şu anki gelişimlerle bağlantısı hakkında görüşleriniz demişsiniz. Şimdi NATO deyince akla onun egemen gücü akla gelir. Yani Amerika gelir. Onun için NATO zaten Amerika'nın isteklerini yerine getiren bir kuruluştur. O itibarla şu anki gelişimlerle bağlantısını NATO ile değil, Amerika Birleşik Devletleri ile kurmak daha akıllıcı olur diye düşünüyorum. Sorular bitti, cevaplar da bitti. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.